Bana dosyasını getirin. Hangi ilaçları aldığını bilmem gerekiyor.
Doktor hanım, Mina gelin sizin hastanız. Bunları biliyor olmalısınız.
Hayır Bayan Santos. Evet, Mina benim hastamdı. Ama son 3 aydan beri kontrol için hiç bana gelmedi.
Mina yenge bitkisel ilaçlar alıyordu. Bunu herkesin bilmesi gerekir. Hayır. Ben onun sırrını ele verirsem Mina yenge de benim sırrımı ele verir. Sessiz kalmak en iyisi.
3 aydır hangi doktora gittiğini biliyor olmanız gerekmez mi? Biri ona eşlik ediyordu mutlaka. Neyse, ben önce dosyasını bir göreyim. Ancak o zaman Mina'nın nesi olduğu hakkında size bir şeyler söyleyebilirim. Belki aldığı ilaçlar yüzünden bazılarına alerjik tepki vermiş olabilir.
Vikram, dosyası nerede?
Haberim yok anne.
Doktor hanım, Minakşi ilk defa bugün fenalaştı. Aslında bugüne kadar gayet sağlıklıydı. Bize de tek söylediği buydu. İyi olduğuydu. Doktorun tek söylediği ağır işler yapmaması ve her fırsatta dinlenmesiydi. Bu yüzden doktora hep yalnız gidiyordu. Ona ilaçlarını hep siz veriyordunuz. Kendine gelince dosyanın nerede olduğunu öğrenip hemen size getiririm.
Tamam, ben birkaç ilaç yazacağım. Ama asıl teşhisi ancak onu etraflıca muayene ettikten sonra koyabilirim. Ve o dosyayı mutlaka bulmanızı istiyorum sizden.
Tamam.
Bakın doktor hanım. Tanrı aşkına elinizden geleni yapın.
Merak etmeyin Bayan Santos. Verdiğim ilaçları aldıktan sonra hızla düzelecektir. Ama bir şey aklınızda olsun. Sebebi ne olursa olsun asla başka ilaç almamalı.
Ona iyi bakarız doktor.
Evet.
Tamam. Ama onu bu halde gördükten sonra müşahede altında tutulması şart gibi geliyor. İç organlarında olası bir kötü durumun oluşmasına izin veremeyiz. Gerektiğinde hastanede gözlem altında tutmamız gerekebilir.
Doktor hanım, siz bunu düşünmeyin lütfen. Ne gerekiyorsa yapın. Siz yeter ki onu iyileştirin. Evet.
Bunlar yazdığım ilaçlar. Bugünden itibaren almaya başlaması gerekiyor. Hangi ilacı nasıl alması gerektiğini de etraflıca yazdım. Bir de şimdilik ona sadece meyve suyu ve şekerli su verin.
Hanımım, ben gidip ilaçları alayım.
Tamam, git.
Mohit, annemin dolabından banka kartımı al. Ne kadar lazımsa çek. Hadi.
Tamam abi. Anne?
Al bunu.
Anahtarı ver.
Tamam. Al oğlum. Bekle Sandiya. Mina'ya yaklaşma, ondan uzak dur. Hepimiz buradayız, ona biz bakabiliriz.
Anne, ben neden Minakşi'ye yaklaşmıyorum? O benim eltim ve iyi değil. Benim de herkes gibi onunla ilgilenmeye hakkım var. Senin olduğun gibi. Ben bu evin geliniyim.
Onun eltisi olman, Mina'nın şanssızlığı. Bu evin gelini olman da hepimizin şanssızlığı.
Eğer bu evin gelini olmasaydın, aldığın karar bu evi olumsuz etkileyemezdi. Yaptığın şey ortada. Bay Sıvam gibi iyi birini tehdit ettin. Bugün başımıza gelenler de Bay Sıvam'ın bedduasının bir sonucu. Senin bencilliğin yüzünden bu evin bir gelini, Rati ailesinin doğmamış torunu ve onlarla birlikte hepimiz bu acıyı çekiyoruz. Ve sen yardım etmekten söz ediyorsun. Bu gerçekten umurunda olsaydı sana düşeni yapar kendinden özür dilerdin. Ona hakaret etmezdin. Senin bu bencilliğin bu ailenin huzurunu kaçırdı. Hepimizi mahvetti. Hepsi senin yüzünden.
Anne, neler söylüyorsun sen? Minakşi'nin hastalanmasının o adamla bir ilgisi yok.
Belki birkaç kitap okudun. Okullara gittin, iyi kötü biraz mürekkep yaladın ama bunların hiçbir yararı yok. Dünya yerinden oynasa nafile. Ben fikrimi asla değiştirmeyeceğim. O kitaplar sana ne öğretti? Hı? Okulda kimse sana efendinin ne kadar önemli olduğundan bahsetmedi mi? Onlar senin bildiğinden fazlasını bilen insanlar. Ve sen o adama yanlış olduğunu söylemeye cüret ettin. Sen küstahsın. Küstah ve kaba. Bir terörist yakaladın diye kendini çok mu akıllı sanıyorsun?
Benim Tanrı'ya inancım tamdır. Bu yüzden gerçeği ortaya çıkarmayı görev kabul ettim. Ben bu savaşı tek başıma veriyorum. Ama Bay Swami o insanların inancını kullanıyor. Bu savaşta onları kendine siper ediyor anne. Ve sen sizi kandırdığını göremiyorsun.
Öyle mi? Ben kimin kimi kandırdığını çok iyi görüyorum gelin. Onun gibi iyi bir insanı suçladığın için kendinden utanmalısın. O bilge biri, çok tecrübeli. Söylediği şeyler bizim iyiliğimiz için nasihatlerden ibaret. Onlar olmasa insanlar kaybolup gider. Bu dörtlüyü sen de duymuşsundur. Ulema ve tatlı önümde. Önce hangisini karşılamalıyım? Ulema için canımı veririm. Çünkü beni Tanrı'ya götüren oydu. Bir de kendine eğitimli diyorsun. Bak gelin. Hala vaktim var. Doğru olanı yap. O zaman ben de senin bu hatanı bağışlarım. Ayrıca bizzat Efendimiz'den özür dileyecek ve affını isteyeceksin. Bedduasını geri almasını sağla hemen.
Anne.
Ah anne. Ah. Ah.
Gelin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.